Herkese merhabalar. Ben Utku Deniz, Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir perşembe gününde daha sizlerle birlikteyiz. Her perşembe günü olduğu gibi de finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle beraber yine piyasalardaki güncel görünümü konuşuyor olacağız. İslam Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Utku Bey. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
İyiyiz bizler de, çok teşekkür ederim. Hocam yurt içi piyasalar gündemde son zamanda ama öncelikli olarak bir miktar yine adettendir küresel piyasalarda değinmek istiyorum ben.
Evet.
Bu hafta yine önemli veri akışları hakim oldu. Özellikle bu ABD Hazine Bakanı Yellen tarafından gelen temerrüt söylemlerinin tekrarı piyasalardaki gerginliği bir miktar arttırmış oldu. Dün de FOMC toplantı tutanakları yayınlandı. Yine tutanaklarda da FED yetkililerinin genel görünümde bir görüş ayrılığında olduğu ortaya çıkarken yine %2'lik enflasyon hedefine de vurgu yapılmış oldu. Sizin bu gelişmeler hakkında düşünceleriniz ne yöndedir? Küresel piyasaya bu haber akışlarının etkisi ne yönde olur sizce?
Tabii küresel piyasaların gözü şu anda Amerika'daki borç krizinde ve bu konuyla alakalı özellikle Yellen ön plana çıktı ve kamuoyuna sık sık açıklamalar yapmaya devam ediyor. Endişe verici açıklamalar ama piyasaları sanırım bir manipüle etme süreci de var. Dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu sürecin sonucu bir anlaşma şahsen bekliyorum ben. Zaten anlaşma olmazsa, gerçekten böyle bir şey yaşanırsa küresel piyasalarda ciddi bir gerginlik yaşanır ve her şey bozulur ve piyasaları bozmak istemeyeceklerdir. Tabii ki beklentiler de bu yönde, yani bu borç krizinin çözüleceği yönünde. Ama özellikle Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamalarında paranın bittiğini ifade etmesi, borçlarını ödemeyecek duruma düşmesi ve bunu dillendirmesi ki paranın başındaki direkt bir isimden bahsediyoruz. Bu çok endişe verici ve küresel piyasalarda aslında ülkelerin şu anda finansal piyasalarda ne halde olduğunu açıkça bize göstermiş oluyor. Diğer yandan FED daha ön plandaydı ama FED biraz daha geri plana kaldı. Şu anda küresel piyasalar borç krizini yakından takip ediyor. Benim kişisel kanaatimde bu problemin Haziran ayı içerisinde çözüleceğine dair beklentimi devam ettiriyorum. Ama yine bu hafta IMF Başkanı'nın ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları da çok dikkat çekiciydi. IMF Başkanı özellikle dünyada dolaşan rezerv paranın %80'inin dolardan oluştuğunu ama son bir yıldır bu rezerv paranın %60'a kadar gerilediğini ifade etti. Yani ülkelerin yavaş yavaş doları terk ettiğine dikkat çekti. Yine Avrupa Merkez Başkanı Lagarde'ın açıklamalarında da aslında insanların kendi para birimleriyle Hindistan ve Çin'i başta koyuyor. Kendi para birimleriyle veya ortak para birimleriyle ticaret yapıyor olması Amerika ve Avro için risk oluşturduğunu ifade ediyor. Ve yatırımcıların da bundan sebep biraz daha güvenli limanlara talebini artırabilir. Avro ve dolar için risk var açıklamaları vardı. Bu da dikkat çekici. Son bir aydır piyasaların genelde konuştuğu işte hem borç krizi hem devamında ülkelerin yavaş yavaş doları terk ediyor olması, dolardan uzaklaşması ciddi bir endişeye neden oluyor. Aslında finansal piyasa yeniden şekilleniyor. İşte ülkeler kendilerine yeni bir düzen belirliyor ve kendi para birimleriyle ticaret yapan dünya ülkeleri de doları yavaş yavaş terk etmeye başladı. Bu dolar çökecek, ortadan tarihten kalkacak falan anlamını taşımıyor. Sadece güç bakımından veya dolaşım anlamındaki miktarından bahsetmek gerekiyor. Tabii bu olaylar, bu açıklamalar yaşanınca dolar endeksinde de tam aksi bir yönde, yukarı yönde hareketler olduğunu gözlemliyoruz. Dolar endeksi şu anda 104 seviyesinde. İşte hem bu açıklamalar ışığında hem de dolar endeksinin 104 seviyesine kadar yükselmesiyle birlikte ben bu haftaki yorumlarımda ve sosyal medya paylaşımlarımda yatırımcılara Haziran ayını işaret ederek eğer dolardan çıkış için bir fırsat kolluyorsanız, farklı yatırım araçlarına geçmek istiyorsanız, diğer para birimleri, mesela euro ve sterlinden bahsediyorum, altın ve gümüşten bahsediyorum veya kripto paralardan bahsediyorum. İşte bu son demler, yani son şanslar. Çünkü diğer yayınlarımızda yılbaşından itibaren sık sık ifade ettiğimiz gibi her videoda bunu anımsattığımız gibi dolar endeksinde Haziran'dan sonra 92-94 seviyesine kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Özellikle 2024 yılında Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırımlarının yerine faiz indirimlerini bırakacağı için burada dolar endeksinde 70 seviyesine kadar bir gerilemenin de mümkün olabileceğini ben kişisel olarak tahmin ediyorum. O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcısı ki seçim arefesinde olduğumuz için yerli yatırımcılar veya küçük yatırımcılar dolar talebini biraz daha fazla artırdığı için, dolar daha çok konuşulduğu için, yatırım aracı denildiği zaman insanlar biraz daha dolara yönlendiği için Ben de diyorum ki bu kararınızı bir kez daha gözden geçirmeniz gerekiyor. İşte Euro dolar paritesi şu anda 1.0725 seviyesinde. Orta ve uzun vade için bana göre ucuz bir süreçten geçiyor. İşte ons altın, ons gümüş, kripto paralar yine baskılanma süreci devam ediyor. İşte burada bir şans oluşabilir. O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcısı parite üzerinden, TL üzerinden değil, parite üzerinden bu yatırım araçlarını takas yapmak isterlerse bence iyi bir fırsat yakalamış oldular. Bu kararlarını tekrar gözden geçirsinler. Küresel piyasalarda tartışmalar, gerginlikler, farklı haber akışları hiçbir zaman bitmez. Ama sonuca baktığımız zaman yatırımcılar bu gerginlikleri, bu açıklamaları, bu problemleri aslında fırsata da çevirebilir. Çünkü Türkiye'de şu anda yerli yatırımcılarda ciddi anlamda bir döviz pozisyonu olduğunu gözlemliyoruz. Hem banka mevduatlarında hem de fiziki tarafta yastık altı birikimlerinde dünyanın şu anda dolardan uzaklaştığı ve dolar endeksinin 104 seviyesinde olduğu bir fiyatlama karşısında bence yine bu elinde dolar bulunduran yatırımcısının da parite üzerinden fırsatlar yakaladığını şahsen düşünüyorum. Yine yıllık beklentimize ve yıllık yol haritamıza baktığımız zaman da herhangi bir değişiklik yok. Yine Euro dolar paritesinde 1.15, sterlin dolar paritesinde 1.30 seviyesinin üzerinde rakamlar. Ons altında 2300 dolar seviyesi, gümüşün ons fiyatında 40 dolar seviyeleri beklemeye devam ediyoruz. Özellikle yaz aylarında borsa tarafındaki yatırımlar biraz daha ön plana çıkabilir. Çünkü yavaş yavaş yaz aylarına giriyoruz ve yılın 3. çeyreği biraz daha tatil modunda olduğu için insanlar çok böyle piyasayı çok oynatmayacaklardır. Biraz daha rehavet havası olacaktır ve borsayla bu süreci geçirebildiler. Ama küresel tarafta, global tarafta şu anda dünyanın gündemi özellikle Amerika'daki borçluluk krizi ve yaklaşık 3 hafta önce hem köşe yazılarımda hem buradaki sohbetlerimizde, sizinle yaptığımız yayınlarda Amerika'nın başka problemlerinin olduğunu da ifade ettim. Mesela yine mortgage kriziyle alakalı, Amerika'daki mortgage kriziyle alakalı bir süreçten bahsettim. Bankacılık kriziyle alakalı ikinci bir ataktan bahsettim. İşte bu yıl bunları bekliyor olacağım. Özellikle dün gelen haber akışıyla birlikte mortgage tarafında ciddi bir talep azalışı var. Bunun rakamsal değerleri geldi. Bütün küresel piyasalarda Amerika'daki mortgage talebinde ciddi azalış var ve talep azalışından dolayı burada bir kriz havası oluşabilir. Yani bizim beklentimiz aslında doğrular nitelikte haber akışları da gelmeye devam ediyor. Çünkü faizler yüksek olunca ve değişken faizli kredi kullanan insanlar olunca Amerika'da haliyle ödeyemiyorlar. O satın almış oldukları evleri bankaya tekrar geri veriyorlar. Bu tarafta ciddi problemler de çıkabilir. Tabii bu mortgage krizinin patlak vermesiyle birlikte zaten diken üstünde duran bir bankacılık krizi var. İkinci bir kriz dalgası var. Bunu da körükler diye düşünüyorum. Ve bu yıl çok da kolay geçmeyebilir.
Dediğiniz gibi ABD tarafında siz de sıkça değiniyorsunuz. Olumsuz haber akışları gelmeye devam ediyor. Bu yıl için özellikle dolar endeksi güç kazanırken siz sıkça değiniyordunuz. Dolar karşısında ne ucuz kalıyorsa yatırımcıların bunlara yönelmesi gerektiğini, hangi enstrümanlara yönelmesi gerektiğini de tekrardan vurgulamış olduk. Burada yine yurt içi tarafa baktığımız zaman da yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek hocam bugün.
Evet.
Burada da yine
Sanırım yayın dondu. Ben devam edeyim. Bugün özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın saat 14'te bir faiz kararını açıklayacağı bir seçim öncesi sürece girdik. Saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizini açıklayacak. Piyasaların genel beklentisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde. Genel kanı bu yönde. Benim kişisel tahminim de bu yönde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün saat 14'te faizleri pas geçeceğine dair bir beklentisi oluşabilir. Ama içeride yine seçim fiyatlaması devam ediyor. Özellikle seçime 3 gün kalan süreç içerisinde ve haftanın son 2 işlem günündeyiz. Yine dolar tarafında bir dalgalanma gözlemliyoruz. Altının gram fiyatında, avro TL kurunda, bütün yatırım araçlarında bir dalgalanma gözlemliyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanlığı'nın birinci tur seçimlerinde, genel seçimlerden sonra dolar TL kurunda 20-22 lira aralığında, gram altında 1350-1450 lira aralığında bir fiyatlama beklediğimi ifade etmiştim. Beklentimiz karşılandı. Dolar kuru 21.50 lira seviyesine kadar yükseldi. Şu anda 21.16 lira seviyesinde serbest piyasalarda. Gram altın birinci tur seçimlerden sonra 1358 lira seviyesine kadar gerilemişti. Dün 1450 lira seviyesine kadar yükseldiğini ben anımsatmak isterim. Şu an itibariyle gram altın kapalı çarşı piyasasında 1396-1412 lira aralığında, yine 1400 lira seviyesinin üzerinde. Bu haftaki yorumlarımda ve yazılarımda yatırımcılara yine seçim öncesi bir manipülasyon fiyatlaması ve belirsizlik oluştuğu için yine yüksekten maliyet yapmayın uyarılarım vardı. Ve dün mesela örnek verelim, 1450 lira seviyesinden gram altın alan zarar etti. Yine tuzağa düşmüş oldu. Korku ve paniğe gerek yok. 1350-1450, özür dilerim, 1350-1400 lira aralığında bir gram altın almanın daha mantıklı bir karar olduğunu şahsen düşünüyorum ve dün yine dolar kurundaki bu 21.50 seviyesi, işte gram altında 1450 lira seviyesi ile alakalı alım yapanlar bence yine sanırım yanlış karar verdiler. Sık sık bu uyarıları yapmamıza rağmen yanlış hamleler. 1400 lira seviyesinin altında sarkmalarda 1350-1400 lira aralığında kademeli alım yapabilirsiniz. Ama yine ısrarla ifade etmek isterim. Şu anda yatırım araçları içerisinde TL karşılığında borsanın daha ucuz olduğunu şahsen düşünüyorum. Borsa tarafındaki öngörüm Yine geçerliliğini korumakta. 4300-4800 bu bant aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle küçük yatırımcılar için 4500 puan seviyesinin altındaki rakamlar, 4300-4500 puan endeks tarafındaki rakamlar yine orta ve uzun vade için bir fırsat sunduğunu şahsen düşünüyorum. Yaz aylarında tekrar burada borsa tarafını yorumlarken 6000 puan ve üzerindeki rakamları konuşurken de aslında bugünlerin ne kadar ucuz olduğunu da bize göstermiş olacak. Borsanın şu anda dövize kıyasla, diğer yatırım araçlarına kıyasla daha ucuz olduğunu şahsen düşünüyorum. Yine bugünden sonra yarın da bir piyasalarda fiyatlama olacaktır. Bu fiyatlamayla birlikte yine bir dalgalanma süreci söz konusu olabilir. Yine korku ve panikle hamle yapmaktan ziyade bence biraz daha soğukkanlılıkla beklemenin daha faydalı bir karar olduğunu düşünüyorum. Yine sosyal medyada bankacılık kriziyle alakalı bankalar tarafındaki veya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın vermiş olduğu kararların etkileriyle alakalı birçok manipülasyon haberlerini gözlemlemeye devam ediyoruz. Sanırım küçük yatırımcılar da burada ürküyorlar, korkuyorlar, kendini garantiye almaya çalışıyorlar. Ama küçük yatırımcının kendini garantiye alması için illa seçim arefelerine gidip de döviz talebinde, altın talebinde bulunmasına gerek yok. Biraz daha soğukkanlı olması gerekiyor. Ve dolayısıyla da geçen mesela birinci tur seçimlerinden sonra 22.40-22.60 lira seviyesinden dolar kurunun 20-21 lira seviyesine kadar gerilediğini, 1516 lira seviyesine kadar yükselen gram altının 1358 lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Yine dün ve bugünü kıyasladığımız zaman dün 1450 lira seviyesinde gram altın alan vatandaşın fiziki tarafta kapalı çarşı piyasasında şu anda gram altının 1412 lira seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Yine küçük yatırımcılar bankacılık uygulaması üzerinde internetten yatırım yaparken mesela gram altını 1350-1360 görüyorlar ve daha ucuz oldukları için de burayı tercih ediyorlar. Sanırım alış fiyatlarına bakmadan ucuz aldığını düşünüyor. Yani eğer alış fiyatlarına bakarsa aradaki makas aralığını bir kez daha görmüş olur. 1350-1360 liraya satılan gram altın bankalarda bozdurma fiyatının 1250 lira olduğunu zaten görmüş olacaklar. Buradaki makas aralıkları da aslında yatırımcının ucuza almadığını, yarın bugün bir ihtiyaç olduğu zaman bozdurmak zorunda kaldığı zaman da zarar ettiğini, ciddi anlamda zarar ettiğini bize göstermiş oluyor. Yine 21.50 seviyesinden doların satışını gösteren bir sistemin alış fiyatlarında 19.70 lira seviyesinde olduğunu bize gösteriyor. Burada da ciddi makas aralıkları var. İşte internet üzerinden, bankacılık üzerinden işlem yapan yatırımcılarımızın da bu alış satış makas aralığına mutlaka göz önünde bulundurması lazım. Tercihini ona göre veya kararını ona göre vermesi lazım. Diyebilmesi lazım ki tamam ben varlıklarımı dövize çevirdim, emtia çevirdim ama yarın bugün acil bir ihtiyacım olduğu zaman bozdurmak zorunda kaldığım zaman kaça bozduracağım dediği zaman o alış kurlarına baktığı zaman gerçek fiyatlamayla karşı karşıya kalacak diye düşünüyorum.
Hocam çok güzel özetlediniz. Ufak bir internet kesintisi oldu. Kusura bakmayın.
Olsun, rica ederim.
Dediğiniz gibi buradaki makas aralıkları kısa vadede alsata çok fazla izin vermiyor yurt içi tarafta. Son zamanda baktığımız zaman kripto para piyasasında da siz yine bir baskılanma beklentiniz var.
Evet.
28-30 bin dolar bandındayken aşağı yönlü hareketlilikler gördük. Buradaki öngörünüz de gerçekleşmiş oldu. Buradaki baskının devam etmesini düşünüyor musunuz? Hangi seviyeleri takip etmeli sizce yatırımcılar?
Evet, kripto para piyasasında yatırım yapan arkadaşlara da şu örneği verdim bu hafta ve özellikle de Haziran ayının ilk haftasına dikkat çekerek 25-30 bin dolar arasındaki bu bant aralığı geçerliliğini koruyor. Yani burada bir bozulma yok. Bazen %3, %4 satışlar olsa da bu bant aralığının aşınısına kırılmıyor. Ben son bir hamle bekliyorum. Bitcoin tarafından örnek vermek istiyorum. Bu son bir hamlede Bitcoin'in 22.500 dolar seviyesine kadar geri çekilmesine neden olabilir. Dolayısıyla da biraz dikkat etmekte fayda var. Ancak bence Temmuz ayı itibariyle kripto para piyasasındaki yatırımcıların yüzlerinin güleceği bir dönemi bana işaret ediyor. Temmuz ayı itibariyle artık kripto paraların başının kaldıracağı, boğa piyasasına gireceği bir fiyatlama içerisinde olacağını düşünüyorum. Çünkü Fed'in konuşulmayacağı, biraz daha sırayla farklı varlıklara yol verdikleri için artık kripto paralara sıra geldiği için bence kripto paralar Temmuz itibariyle bir boğa piyasası bekleyebilir ama onun öncesinde mutlaka şu 22.500 dolar destek seviyesini yakından takip etmek lazım. Ama Temmuz sonrası da bir boğa piyasası oluşma ihtimali çok kuvvetli.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Yok, yani bugünkü ve yarınki işlemlerimize küçük yatırımcıların mutlaka dikkat etmesi lazım. Piyasalardaki sert dalgalanmalar devam ediyor. Bir bakıyorsunuz sert yükselişler var, bir gün sonra sert düşüşler var. Bu dalgalı seyir ve belirsizlik yarın da devam edecek. Bu iki gün işlemlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden soğukkanlılıkla kararlarımızı almak lazım. Piyasalarda zaten al-sat piyasasını bitirdikleri için orta ve uzun vadedeki pozisyonlara odaklanmak lazım. Orta ve uzun vadedeki pozisyonları bugün göz önünde bulunduran yatırımcısının da dolar karşısında her şeyin ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. İyi günler diliyorum size.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bugün her perşembe günü olduğu gibi finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikteydi. Elimizden geldiğince piyasadaki güncel görünümü konuşmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.